Konuşmaya şöyle bir düşünceyle başlayalım. Yurt dışında, yani tamamen yabancı olduğunuz bir ülkede doktora yapmaya gittiğinizi bir hayal edin.
Evet.
Alanınızın en büyük isimlerinden biriyle ilk kez tanışacaksınız. Herhalde beklentileriniz ve endişeleriniz birbiriyle yarışıyordur. Ne beklersiniz ki?
Sanırım mesafeli bir profesyonellik beklerim en fazla.
Belki yoğun bir akademik sorgulama ama sanırım hiç kimse o devasa ismin görüşme bitip kapıdan çıkarken size paltonuzu tutmayı teklif etmesini beklemez.
Beklemez ama bugün inceleyeceğimiz kaynakta Profesör Doktor Nurettin Demir'in hocası Lars Johanson ile ilgili anlattığı tam da böyle bir anıyla karşılaşıyoruz.
İnanılmaz bir jest.
Bu küçük ama inanılmaz derecede anlamlı jest aslında bugün ele alacağımız her şeyin özeti gibi. Bu sohbette 20. yüzyılın en önemli Türkologlarından birinin sadece akademik devrimlerine değil,
Aynı zamanda onu bu kadar özel kılan insani yönüne ve Türkolojiye getirdiği o yepyeni bakış açısına odaklanacağız.
kesinlikle.
Yani amacımız Johanson'u farklı kılan şeyin ne olduğunu anlamak. Kaynağınız onun yüzlerce yayınına değil, asıl yaklaşımına ışık tutuyor.
Evet, yani o derin dil bilimsel teoriyi Türk dillerinin özgün yapısına duyduğu o derin saygıyla nasıl birleştirdiğini ve yetiştirdiği nesiller üzerindeki etkisini anlamaya çalışacağız.
Bu hikaye sadece bir akademisyenin portresi değil, aynı zamanda bilimin nasıl daha kapsayıcı ve insani yapılabileceğinin de bir yol haritası gibi. Hadi bu konuyu biraz daha derinlemesine inceleyelim.
Harika olur.
O ilk tanışma anına geri dönelim mi? Nurettin Demir'in 1986'da Mainz'deki o anısı çok çarpıcı.
Çok.
Kıt Almancasıyla gergin bir şekilde odaya giriyor ve karşısında uzun boylu, güler yüzlü bir profesör buluyor. Görüşme bitiyor, ayrılacağı sırada Johanson paltosunu tutmaya çalışıyor ve Demir'in şaşkınlığına karşılık şakayla "Burada böyle, alışacaksın." diyor.
Evet, bu çok etkileyici bir jest ama şunu da sormak lazım. Bu kadar küçük bir nezaket gösterisinin bir insanın kariyerini tamamen şekillendirdiğini söylemek biraz abartı olmaz mı? Yoksa o an zaten var olan çok daha derin bir felsefenin ilk sinyali miydi? Bence kesinlikle ikincisi. Bu yani münferit bir nezaket eylemi değil, bir dünya görüşünün yansıması. Nurettin Demir, hocası için doktora babası tabirini kullanıyor.
Bu Almancadaki Doktorvater kavramı değil mi?
Aynen öyle. Bu Alman akademik geleneğinde çok derin anlamları olan bir ifadedir. Yani sadece bir tez danışmanı değil, bir akıl hocası, bir rehber, kariyeriniz boyunca arkanızda duran bir güç demek.
Anlıyorum.
Johanson'ın dünyanın dört bir yanından gelen öğrencilerine nasıl bir şefkatle yaklaştığını, sadece akademik değil, bireysel gelişimleri için nasıl özgür ve destekleyici bir ortam yarattığını vurguluyor.
Mesele sadece bilim yapmak değil, bilim insanı yetiştirmek.
Anlıyorum. Yani o paltoyu tutma eylemi aslında burada hiyerarşiyle değil, insanlıkla ilerleyeceğiz demenin bir yolu.
Kesinlikle. Nurettin Demir de o anı anlatırken Türkiye'den yeni mezun bir akademisyen adayının üzerinde nasıl bir etki bırakacağını tahmin edebileceğimizi söylüyor ve ekliyor. O günden sonra başka bir üniversiteye bakma fikri aklımın ucundan bile geçmedi. İnanılmaz bir etki, tek bir jest.
Bu tek bir jestin bir insanın kariyer yolculuğunu nasıl şekillendirebileceğinin canlı bir kanıtı.
Bu aynı zamanda onun liderlik ve mentorluk anlayışını da gösteriyor. Öğrencilerine bana bu konuyu öğretecek tek kişi sizsiniz diyebilen bir danışman düşünün.
Vay canına.
Bu öğrenciyi pasif bir alıcı konumundan çıkarıp bilginin aktif bir üreticisi haline getiren, onlara özgüven aşılayan bir yaklaşım.
Peki bu insani yaklaşımı akademik vizyonuyla nasıl birleşiyor? Johansson'ın kendi eğitimi de aslında bu geniş vizyonun temelini oluşturuyor sanırım.
Evet.
Kaynakta Türkolojiye odaklanmadan önce Jermanistik, Slavistik, hatta Sanskrit gibi çok farklı alanlarda eğitim aldığı belirtiliyor. Bu terimler herkese tanıdık gelmeyebilir. Jermanistik Alman dilleri, Slavistik de Slav dilleri üzerine, değil mi?
Kesinlikle. Bu onun sadece tek bir dil ailesine odaklanmadığını gösteriyor. Alman dilleri, Slav dilleri ve Hint-Avrupa dil ailesinin atası sayılan Sanskrit gibi alanlarda aldığı eğitim ona müthiş bir karşılaştırmalı perspektif kazandırmış.
Sanki tek bir enstrümanı değil, bütün bir orkestrayı yönetmeyi öğrenmiş gibi.
Harika bir benzetme, bu sayede Türk dillerine baktığında onu sadece kendi içinde değil, dünya dilleri bağlamında nereye oturtacağını çok daha iyi görebiliyordu.
İşte bu nokta çok önemli. Nurettin Demir, Türkiye'deki eğitiminin geleneksel gramer ve tarihi metinler konusunda ne kadar sağlam bir temel oluşturduğunu özellikle belirtiyor.
Evet, bu çok kritik bir detay.
Bu, Johansson'un yaklaşımını anlarken atlanmaması gereken bir detay. Yani Türkiye'deki birikimi küçümseyen bir durum yok, tam tersine onu bir temel olarak kabul ediyor. Peki Johansson bu sağlam temelin üzerine ne inşa etti? Farkı neydi?
Çok doğru bir noktaya değindiniz. Johansson, Türkiye'de edinilen bu derin filolojik bilgiyi, yani metinleri anlama ve yorumlama becerisini asla küçümsemedi. Hatta bunu bir ön koşul olarak gördü.
Anladım.
Ancak o, bu parçaları birleştiren bir harç sundu. Nurettin Demir, Johansson'ın dersleri sayesinde bu ayrı ayrı öğrenilen parçaların birleştiğini ve Türk dünyasının coğrafyasıyla, insanıyla, kültürüyle yaşayan bir bütün haline geldiğini söylüyor.
Yani dil soyut bir kurallar bütünü olmaktan çıkıyor.
Aynen öyle. Hatta derslerde öğrencilerden haritalar üzerinde Türk topluluklarının yerini göstermelerinin bile istendiğinden bahsediyor.
Dil, yaşayan insanların iletişim aracı haline geliyor.
Yani olay sadece şu ek bu anlama gelir demek değil, o eki kullanan insanların nerede yaşadığını, hangi coğrafyada nefes alıp verdiğini de bilmek.
Anlaşılan, kaynakta geçen muhteşem bir ifade var. Johanson'ın dersleri, karşılaştırmalı Türkolojide nefes kesen seyahatler için bir atış rampasına dönüşüyordu.
Evet, amaç sadece kuralları ezberlemek değil, keşfetmenin heyecanını yaşamaktı. Peki bu yaklaşım pratikte nasıl işliyordu? Gelin Türkçenin klasik gramer sorunlarından birini masaya yatıralım. Altın yüzük ya da demir kapı gibi yapılar.
Aa evet, o meşhur konu.
Buradaki altın veya demir kelimesi sıfat mıdır, isim midir? Bu soru okullarda hepimizin kafasını karıştırmıştır. Yıllardır süren bir tartışma bu.
Evet, bu yıllardır süregelen ve bir noktada tıkanmış bir tartışma. Kimileri buna iyelik eki almadığı için takısız ad tamlaması diyor.
Kimileri de bir ismi nitelediği için sıfat tamlaması diyor. Aynen, tartışmalar genellikle bu iki kategori arasında gidip geliyor. Johanson ise bu noktada ezberleri bozuyor ve diyor ki, bir dakika, neden illa bu iki kategoriden birine sokmak zorundayız?
Türkçeyi Avrupa dillerinden alınmış hazır kategorilere sıkıştırmamamız gerektiğini savunuyor. Aslında sorunun kaynağının sıfatların Latince veya Almancadaki gibi davranması gerektiği yönündeki bir önyargı olduğunu söylüyor.
Anladım, yani mevcut kategoriler yetersiz kalıyor. Ama bu dil bilimciler için biraz sinir bozucu bir durum değil mi? Bir yapının ne sıfat ne de isim tamlaması olması onu dil bilgisel bir arafta bırakmak gibi.
Öyle görünebilir ama Johanson bu düğümü çok sistematik ve dile dayalı bir yöntemle çözüyor. Dışarıdan etiket aramayı bırakalım, dilin kendi iç mantığı ne diyor ona bakalım diyor.
Peki ne yapıyor bunun için?
Çok net ve somut testler ortaya koyuyor. Örneğin birincisi, derecelendirme yapabilir misiniz? Daha büyük ev diyebilirsiniz ama...
Ama daha altın yüzük diyemezsiniz. Kulağa çok tuhaf geliyor.
Aynen. Bu altın kelimesinin büyük gibi tipik bir sıfat olmadığını gösteriyor.
Çok mantıklı. Kulağa yanlış geldiği an orada bir sorun olduğunu anlıyorsunuz. Başka ne gibi testler var?
İkincisi, başka sıfatlarla birlikte ve bağlacıyla sıralayabilir misiniz? Mesela kırmızı ve mavi kalemler dersiniz. Gayet doğal.
Evet.
Ama altın ve gümüş yüzük diyemezsiniz. Bunun yerine altın ve gümüş bir yüzük ya da altın bir yüzük ve gümüş bir yüzük demeniz gerekir. Bu da yapının farklı olduğunu gösteriyor.
Anladım. Üçüncüsü de şu, sıfatlar zarflarla nitelenebilir. Çok soğuk su dersiniz. Ama kimse çok demir kapı demez.
Doğru, hiç duymadım. Bu testler bu yapıların bildiğimiz sıfat tamlaması kalıbına uymadığını net bir şekilde gösteriyor.
Anladım. Yani bu yapılar bildiğimiz sıfat tamlamalarının kurallarına uymuyor. Peki ad tamlaması da değilse o zaman ne? Boşlukta mı kalıyor?
İşte Johanson'ın getirdiği yenilik burada.
Bu ve benzeri yaklaşık 12 ölçütle bu tür yapıların ne sıfat tamlaması ne de ad tamlaması olduğunu, kendine özgü bir yapı olduğunu gösteriyor.
Ve buna bir isim veriyor mu?
Evet, buna özdeşlik eşlemesi, identity apposition adını veriyor. Yani ilk kelime ikincinin bir özelliğini değil, neden yapıldığını veya özdeşliğini belirtiyor. Demir kapı, demirli bir kapı demek değil.
Demirden yapılmış kapı demek.
Aynen öyle. İki isim yan yana gelerek aralarında bir sahiplik veya nitelik ilişkisi değil, bir özdeşlik veya köken ilişkisi kuruyor. Türkçenin kendi mantığına özgü bir yapı bu.
İşte bu dinleyicilerimiz için tam bir aha anı. Mesele başka dillere göre bir yapının ne olması gerektiğini düşünmek değil, o dilin kendi içinde nasıl işlediğine bakmak.
Kesinlikle.
Johanson, Türkçe'ye dışarıdan bir kalıp giydirmek yerine Türkçenin kendi kumaşından kendi elbisesini dikiyor adeta. Bu tek bir örnek bile onun düşünce yapısını çok iyi özetliyor.
Kesinlikle. Ve bu çalışmalarının sadece bir örneği. Mesela Türk dillerindeki görünüş yani aspect kategorisi üzerine yaptığı çalışmalar da devrim niteliğindedir.
O nasıl oluyor?
Bizim okullarda öğrendiğimiz iyordu veya mişti gibi eklerin sadece zaman bildirmediğini gösteriyor. Aynı zamanda konuşanın olaya bakış açısını, eylemi bir süreç olarak mı yoksa bitmiş bir bütün olarak mı gördüğünü yansıttığını ortaya koyuyor.
Yani geliyordu ile geldi arasındaki fark gibi.
Tam olarak geliyordu dediğinizde eylemin bir süresine odaklanırsınız. Geldi dediğinizde ise eylemi tek bir paket olarak sunarsınız. Bu nüanslar Türkçenin ne kadar incelikli bir sisteme sahip olduğunu gösteriyor.
Johanson'ın en büyük katkısı da bu sanırım. Türkçeyi mevcut dilbilim teorilerine sadece bir örnek bulma sahası olarak görmüyor.
Hiç görmüyor.
Aksine, Türk dillerinin zengin verilerini kullanarak yeni teoriler geliştiriyor, mevcut teorileri sınıyor. Kaynakta kod kopyalama modelinden bahsediliyor. Bu onun en çok atıf alan çalışmalarından biriymiş. Bu kavram tam olarak ne anlama geliyor?
Bu çok önemli bir teori. Kod kopyalama ya da code copying, dillerin birbiriyle temas ettiğinde ne olduğunu açıklamak için geliştirdiği bir model. Geleneksel olarak dillerin birbirinden sadece kelime yani ödünçleme yoluyla bir şeyler aldığı düşünülürdü.
Evet.
Johanson ise bunun çok daha karmaşık olduğunu gösterdi. Bu model, insanların bir dilden sadece kelime değil, o kelimeyi kullanma kuralını yani gramerini de kopyaladığını söyler.
Yani Almanya'daki Türklerin bazen Türkçe kelimeleri Alman cümle yapısıyla kullanması gibi mi? Ich gehe nach Hause, weil ben yorgunum gibi.
Harika bir örnek. Sadece kelime alınmaz, iki dilin yapısı birleşir.
İşte Johanson bu tür karmaşa yapıları analiz etmek için yepyeni bir çerçeve sundu ve bu çerçeveyi büyük ölçüde Türkçenin ve diğer Türk dillerinin zengin verilerinden yola çıkarak geliştirdi.
Bu inanılmaz. Yani Türkolojiyi sadece kendi içine kapalı bir alan olmaktan çıkarıp genel dil bilim dünyasında merkezi bir konuma taşıyor.
Kesinlikle.
Bu alanın tüm dillerin nasıl işlediğine dair ne kadar önemli ipuçları barındırdığını gösteriyor. Bakın, sizin Batı dillerine dayalı teorileriniz bu zengin yapıyı açıklamaya yetmiyor. Gelin bu yapıdan öğrenerek yeni ve daha iyi teoriler geliştirelim demiş oluyor.
Aynen öyle. Bu yaklaşımıyla Türkolojinin itibarını küresel ölçekte yükseltti. Ve bu yaklaşımı Türkiye'de de en üst düzeyde takdir gördü. Yaptığı çalışmalar sadece uluslararası atıf endekslerinde yankı bulmadı.
Aldığı ödüller de var, değil mi?
Evet, kaynağımızda da belirtildiği gibi Türk Dil Kurumu tarafından Üstün Hizmet Ödülü'ne ve Türk Kültürüne Hizmet Vakfı'nca Türk Dünyası, Türk Dili Şeref Ödülü'ne layık görüldü. En önemlisi de 2008 yılında Türkiye Cumhuriyeti Liyakat Nişanı'nı bizzat Cumhurbaşkanı'nın elinden aldı.
Bu çok önemli bir nokta.
Bu onun yaklaşımının bir eleştiri olarak değil, yapıcı ve değerli bir katkı olarak görüldüğünün en somut kanıtı.
Bu çok önemli. Çünkü bu, bilimin evrensel doğasını ve köprüler kurma gücünü gösteriyor. İsveç'te doğmuş, Almanya'da profesör olmuş bir bilim insanının Türk diline olan derin saygısı ve katkıları dilin ana vatanında en yüksek düzeyde onurlandırılıyor.
Tam da başta konuştuğumuz gibi duvarlar değil, köprüler inşa etmek bu.
Aynen.
Nurettin Demir'in metninde de bu etkileşimin altı çiziliyor zaten. Modern Türkolojinin kuruluşunda Alman Türkolojisinin büyük payı olduğunu, Bank gibi isimlerin öğrencilerinin Türkiye'de Türkolojinin kuruluşunda rol aldığını ve bu yoğun bilimsel etkileşimin Johanson ile devam ettiğini belirtiyor.
Bir gelenek yani.
Evet, bir gelenek. Johanson'un yanında yetişenlerin de bugün dünyanın farklı ülkelerinde bu bayrağı taşıdığını söylüyor. Bu nesiller boyu süren, karşılıklı saygıya dayalı bir bilimsel diyalog. Gergin bir doktora öğrencisine paltosunu tutan o mütevazi profesörden, asırlık bir gramer düğümünü çözen o keskin zekalı bilim insanına, Lars Johanson'ın hikayesi Türkolojiden çok daha fazlasını anlatıyor. Entelektüel merak, yol göstericilik ve her şeyden önce saygı. Nurettin Demir de yazısını bu temanın altını çizen çok dokunaklı bir anıyla bitiriyor. Doktorası bittikten sonra bir gün Johanson onu kahve içmeye davet ediyor ve bir teklifte bulunuyor.
Ne diyor?
Biliyorsunuz Mainz'da okurken aramızda bir bağımlılık ilişkisi vardı. Bu yüzden birbirimize siz diye hitap ediyorduk. Ama şimdi mezun oldunuz, eğer isterseniz ve uygun görürseniz bundan sonra birbirimize sen diyelim.
İnanılmaz zarif bir geçiş.
Bu sadece bir hitap şekli değişikliği değil, bir ilişkinin evrimini ve aradaki akademik hiyerarşinin yerini meslektaşlığa, eşitliğe bırakmasını simgeliyor.
Aynen öyle.
Gerçek bir doktora babasının öğrencisini kanatları altından uğurlayıp onunla yan yana uçmaya başladığı an bu olsa gerek.
Demir de o anı anlatırken buna alışmasının kolay olmayacağını söylediğinde Johanson'ın her zamanki esprili haliyle eve gidince aynanın karşısında biraz alıştırma yaparsın diye takıldığını hatırlıyor.
Harika.
Bu küçük anekdot bile o sıcak ve insani ilişkiyi en başta konuştuğumuz o palto anısıyla birleştirip bütün hikayeyi çok güzel özetliyor. Bilginin kibirle değil, alçak gönüllülükle ve insanlıkla ne kadar ileri taşınabileceğinin bir kanıtı. Öyleyse size de üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla veda edelim. Johanson'un bir bölüm için önerdiği ve Hacettepe Üniversitesi'nin web sayfasında yer alan mottosunda şöyle diyor: "Zengin Türk dili dünyasında hala pek çok bilimsel keşif mümkündür."
Her şeyin zaten keşfedildiğini düşündüğümüz bir çağda, sizin ilgi alanınızda veya bilgi dünyanızda keşfedilmeyi bekleyen hangi bakir alanlar var ve oraya bakmak için Johanson'un yaptığı gibi hangi yeni gözlüklere, hangi yeni bakış açılarına ihtiyacımız olabilir?